Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. <clears throat> Konumuz Engin Arık Hoca'nın projesini Çin hayata geçirdi. Kaynağımız Türkiye Gazetesi 14 Kasım 2022. Çinli mühendisler tarihi bir başarıya imza atarak dünyada bir ilki gerçekleştirdi. Hem de bu gelişim Türkiye'yi oldukça yakından ilgilendiriyor. Çin'deki bilim insanları ilk sıvı toryum nükleer reaktörünün testini başarıyla gerçekleştirdiklerini duyurdu. Çinli araştırmacılar türünün ilk örneği soğutma için suya ihtiyacı olmayan ilk sıvı toryum nükleer reaktörünün testini başarıyla gerçekleştirdiklerini duyurdu. Enerji üretiminde devrim olarak nitelendirilen bu reaktör savaş gemileri, denizaltılar ve uçakla güç sağlayacak, en önemlisi de elektrik üretiminde yaygın olarak kullanılabilecek. Uluslararası Atom Enerji Ajansı verilerine göre dünya genelinde 6.7 milyon tonluk toryum rezervi bulunuyor. Bu rezervin %11'i Türkiye'de. Bu nedenle toryumun nükleer yakıt olarak kullanabilmesi bu alanda Türkiye'yi öne çıkaracak bir gelişme olarak gösterilmekte. Uranyum nükleer silah yapımında kullanılması çoğu zaman ülkelerin nükleer santral yapabilmesine etki eden bir faktör. Buna karşılık uranyum yerine sıvı toryum ile güçlendirilecek reaktörün normal reaktörlere göre daha az tehlike barındıracağı açıklanıyor. Yani toryumun çevre dostu bir teknoloji olduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir sızıntı durumunda toryum hızla soğuyarak katılaşacağı için çevreye verdiği radyasyon çok daha az oluyor. Dinlediğiniz, beğendiğiniz ve destek verdiğiniz için teşekkür ederim.